Merhaba arkadaşlar, Oyunlar ve Oyunlar kanalına hoş geldiniz. Oyunlar ve Oyunlar kanalında Clash Royale'e devam ediyor. Evet, şimdi oyuna giriyor. Oyunun sesi niye açıldı ya? Merak ediyorum. Merak ediyorum, oyunun sesini kim açtı? Kim açtı? Merak ettim. Oo, kartlar alındı, süper. Şimdi şu kutuyu açalım. Bir şey çıkacak mı? Bir şey çıkacak mı? Bir şey çıkacak mı? Bir şey çıkacak mı? Çıkmadı her zamanki gibi. Evet. Bakalım. Darkness bu ne oğlum? Çıkalım, oynamıyorum, kafam değişik mi? Oh. Savunma ekleyin. <laughs> Ne oluyor ya? Bizim klanda da garip şeyler. Vallahi klanlarda takılmacalar, anlamadım gitti. Şöyle elli kırk tane verilmiş, dokuz tane verilmiş. Ben de benim benim anlamadım ya. Ne diyor kardeş? Kimi destekliyoruz? Onur. Tamam. Şimdi arkadaşlar buradan alacağımız bir şey vardı. Bir şey vardı ama. Altının teklifleri alıyorum genel olarak. Çünkü lazım oluyor daha sonra. Yüksek yüksek oh oh yüksek yüksek oh oh. Neyse, savaşımıza girelim arkadaşlar. Şimdi girdik savaşa. Şöyle az sesini açalım. Şimdi Roberto Toretto'ya karşı ben. Şimdi şuraya bir çarpmakla başlayalım. Boom. Korumalarla beraber hallederim. Korumalar çıkıyor arkalarına mızraklardan. Hadi bakalım beyler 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 bayanlar, kaydıraktan kaymayanlar hadi. Arkalarına da mızraklı gariplikler. Tamam, şimdi sen gelene kadar oho. Tamam, sen gelene kadar biz de burada savaşırız. Hop, tamam, şimdi kim kimi yener göreceğiz. Kimin daha güçlü? Kimin daha güçlü? Kimin daha güçlü? Hı? Gelin beyler, gelin beyler, gelin beyler, gelin beyler. Koşun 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 koşun. Koşun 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 koşun. Bu. Bu. Tamamdır. İyi ilerliyoruz arkadaşlar. İyi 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 ilerliyoruz, ilerliyoruz, iyi ilerliyoruz, iyi ilerliyoruz. Hop. Hop. Hop, tamamdır. Hop yaparak yendik. Bizi çarptırıyor lan. Tamamdır. Şimdi onu yendi bizimki. Yener yener. Yener şimdi yener. Yener. Şöyle biraz birlik, koruma birliği lazım olabilir oraya ama. Koruma birlikleri saldırın kardeşlerim. Tamam, çoğunu yok ettik. Ejderhamız nerede? Lahmacunumuz nerede? Tamamdır. Hadi alın beyler, alırsın. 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 Yarı canını alıyorsun zaten tek vuruşta. Hadi alırsın ya. Aha, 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 aha. Yenersin.
Şöyle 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 şöyle. Oo, ikinci kuleyi de aldık, tamamdır. İkinci kuleyi de aldık, tamam. Sen şunu engelle. Ben bunlar Hop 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 bım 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 bım. Hadi beyler koşun, koşun beyler, koşun beyler, koşun beyler, çarpın beyler. Bum. Hadi gidin. Saldırın. Saldırın askerlerim. Hay Allah'ım. Tamam. Goblin bitti. Tamamdır, saldırdık, aldık ha. Ben fark etmeden alıyoruz. Hmm, aldık savaşı. Aldık savaşı. Aldık savaşı, işte bu. Savaşı kazandık. Ödül gelecek mi gelmedi. Ben şu ödülü alayım ya. Geldi. Hadi lütfen bir şey çık artık yani. Çık. Lütfen çık. Lütfen çık. Lütfen çık. Çık çık. Lütfen çık artık. Burada hiç ödül yok mu? Varmış. Şu ordu, iskelet ordusu falan varmış. Bizim deste ödülü var ha. Deste ödülü. Tamam, ödülü alalım. Bin artı. Tamam, ödül hiç değilse iyidir. Ödüldür en azından. Ödül ödüldür. Koleksiyonumuzda ne var? Ha, şu var. Tamam, sıkıntı yok. Devam edelim. Savaşlarımıza devam edeceğiz ama oyun kaldı. Neyse devam. Savaşalım neyse arkadaşlar. Şurada savaşı başladık başladık savaşlara başladık. Tamamdır. Savaş. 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 Adam bizden sekiz kupa fazla. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Adamı çarptık ilk başta. Ee, hadi görüşürüz. Hadi beyler, hadi beyler, hadi beyler, hadi beyler, hadi beyler, hadi beyler. Beyler hadi. Beyler hadi. Beyler arkanızdan birlik yolluyorum. Hadi başarırsınız, başarırsınız, başarırsınız. Biz onlara daha çok saldırırız. Hadi saldırın, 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 saldırın. Allah. Bütün hepsi gitti. Hadi. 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 Tamamdır. Şimdi beklememiz lazım biraz. Çünkü çarpacağım biraz. Tamam. Korumalar sizinle ilgilenir. Saray koruması değil de onlar. Hadi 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 hadi. Şöyle biraz da mızraklı doğru diyelim, tamam. Tamam. Hadi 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 hadi. Hadi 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 tamam. Hallettik. Herkes sakin olsun. Panik yapmayın, hallettik. Hadi. Ne sen istedin bunu.
Saldırın, saldırın, böyle dövün onu, dövün, dövün. Fıçıyı da yolladık, tamamdır. Şimdi biraz bekleyeceğiz, iksirimiz dolsun da kazanalım. Hop. Oldu ki. Şöyle aldık. Tabii ki he, ne oldu, he ne oldu, he ne oldu. Hadi ne oldu, he ne oldu, he ne oldu, he ne ne oldu, ne oldu, ne oldu, ne oldu, ne oldu. Şöyle dövün onu beyler. Araya alıp dövün. Hadi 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 tamamdır. Şöyle bir tane de mızraklı goblin birliği. Devam edelim, devam edelim. Tamam. Abi senin isabet etme sıkıntın mı var? Hala adam geliyor sana gördüğün gibi. Bekleyelim biraz, iksirimiz dolsun. Tamam. Tamam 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 tamam. Ha sen diyor ki meydan muharebesi yapalım. Tamam. Arkadan da bir yavru ejder. Şöyle bir çarpma. Hadi hadi beyler, hadi beyler, hadi beyler, hadi beyler, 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 bayanlar, kaydıraktan kaymayanlar. Dövün şunları. <laughs> Hadi, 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 prens, hadi, prens baba. Prens hadi, prens koçum hadi, prense yardım. Prens daha hayatta kalmış. Hadi prens, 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 hadi beyler, hadi beyler, hadi beyler ve hadi beyler, beyler bayanlar, kaydıraktan kaymayanlar, hadi kazanırız biz savaşı. Hadi bakalım koşun. Biraz daha, hadi bir tane daha, bir tane daha. Alacağız savaşı. Olduk ha. Şuradaki adam yüzünden gitti. Şimdi o zaman. Aha, tamamdır. Savaş aldık. Let's go. Kule birliği sandığı aldık. Acaba çok değişik bir şey çıkar da bundan. Bu yüzden kontrol istemem. Hop. Şöyle sandıktan da değişik bir şey çıktığına göre aa ödül çıktı. Çok güzel. Şimdi lütfen bir tek bir şey istiyorum. Tek bir şey, tek bir şey, tek bir şey, tek bir şey. O yükseltme geldi, tamam. Bunu da alalım. Tam elli tane. Alıyoruz, ödüllerimizi de aldık. İkinci ödülü de aldık. Tamam. Sürem geldi. Devam. Koleksiyona bakalım. Koleksiyonerim de ben on. Ne alaka? Ben de bilmiyorum. Of. Abi bu roket işe yarıyor da roketin yerine bir şey koyamıyoruz ki. Ondan dolayı sıkıntıdayım. Roket güzel yani, onun dışında yani. Sıkıntı yok. Ama yerine koyacak bir şeyim yok. Ondan dolayı. Şimdi bunu açmaya başlasın. Bizim de ne var burada? İzle, bir çevrim içi üye, bir kişiyiz. Arkadaşlar klana katılın. Bazen bütün neredeyse çoğu akşam aktifim, haberiniz olsun. Siz de gelirseniz eğleniriz. Baba baba baba. Hadi başlayalım savaşımızı. Savaş, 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 savaş. Ben niye bu kadar hızlı ettim? Hadi savaş. Benim halo halo. Ben ne yaparak başlıyorum? O zaman tabii ki de bu. Tamam evet. Sen bir ne yapıyorsun?
Tamamdır beyler. Beyler hadi beyler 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 beyler. Beyler bey. <laughs> Allah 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 Allah. Bir tek vuruşluk hakları kaldı. Bir vuruşluk tek vuruşluk. Tamamdır. İyi ilerliyoruz. Şu anlık bekleyeceğiz biraz. İksirimiz de olsun. Tamam. Başka bir şey var mı? Yok o zaman. Beyler bayanlar. Beyler beyini davet edelim. Prensesler Hop. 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 Tamamdır. Biraz da koruma birliğini yolluyoruz arkadaşlar. Devam. Devam, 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 devam. Oha. Siz yollayın beyler bir şeyler, bayanlar, bayanlar. Hop. Çarp. Tamamdır. Şöyle devam ediyoruz. Biraz taktiksel oynuyorum da ondan dolayı. Siz bununla ilgilenirken bizim okçu da ok atacağız onlara. Tamam. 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 Hadi. Doğ artık. Doğ. Al sana, al sana kule yıkma. Daha var mı? Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Demete kaldım. Yeter lan yeter. Yeter ya. Yeter ya. Yeter. Sizi bariyerlerle döverim. Hadi koşun beyler, koşun beyler, koşun beyler. Çocuklar çocuklar da geliyor. Allah'ım lütfen beyler, beyler, beyler. Zaten kalmayalım. Vallahi çocuklar kaldı. Hadi beyler atın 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 atın. Yedir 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 yedir. Oğlum yedir. Hop tamam. Hop tamam. Hop tamam. Tamam bir kalp atlı. Hop. Abi az can kaldı. Can yedir. Hadi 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 bütün hepsi bitiyor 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 bitiyor. Boom. Hadi koşun beyler, koşun koşun. Biraz güçlenmemiz lazım, koşun. Hadi hadi beyler. Hani koruyun beyler, koruyun. Hop tamam. Mızraklılar da burada. Tamam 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 tamam. Bu. Döv onu, döv onu, döv onu, döv onu. Ya adam mal mal adamları kaybediyor. Sıkıntı burada. Ya da destem iyi değil ondan. Biraz ağlayalım. Biz buna biz buna yakışmayız. Bu da bunu. Teşekkürler. Tamamdır. Biraz de, biraz taktiksel oynamaya çalıştım, ondan dolayı olmadı. Ödül geldi mi?
Neden? Bu ödülü de alamadık. üç savaş kazanmamız lazımmış. Olmadı. üç savaş kazanamadık. Kazanamadık. üç savaş. Neyse. Bir savaşa daha girek ya. Bir savaş daha. Hadi bunu kazanacağım. Neyse bana kesin yüksek kupalı biri çıkar ha. Adriana çıktı, evet. Tamamdır. Şimdi ne yapacağız? Bekleyeceğiz galiba. Seni bunlar ne Bunlar ne böyle? Tamamdır. Koşuyorlar bunlar. Biraz bekleyeceğiz abi. Tamamdır. Dövün. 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 Tamamdır. Bekleyeceğiz yine. Hop. Sen döversin bunu hadi. Koş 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 koş. Ve tamamdır. Tamam. Tamam mı? Tamam, bir kuleyi aldık. Şimdi seni biraz çarpalım. Mızraklı goblinler seninle ilgilenir paşam. Tamamdır. Gidiyorlar bizimkiler. İşte geliyor. Özel harekat. Ve işte geliyor. Tamam, bak büyük. Tamam, siz ilgilenirsiniz onunla beyler. Beyler bayanlar hadi. Tamam tamam. Biraz artı kuvvet lazım olabilir. O yüzden biraz da koydum. Oy. <laughs> Oy. Bir prens de koyduk. Prensiplerim onlar benim. Bu tamam. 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 Prensiplerimiz var. Hop. Tamam değil. Şimdi biz buraya bir koruma birliği atalım. Geçemezsin kardeş. Geçemezsin. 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 Şimdi iki kat iksir olduğuna göre biraz kalkan atabilir miyim? Kalkan. <laughs> Tamamdır. Hallettik ya. Bu savaş kolaydı. Harbi kolaydı. Kolaydı. Sakindim, affedersiniz. Vallahi. Savaşları bu aralar kolay oluyor. Biraz garip bir şey oldu ama neyse. Şöyle alalım. Şans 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 şans. Ender. Ne çıkacak Ender? Uuu tamam. Güzel bir şey çıktı. Güzel bir şey çıktı. Güzel bir şey çıktı neyse arkadaşlar. Şimdi videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Size videonun sonuna geldik. Evet, umarım videoyu sevmişsinizdir arkadaşlar. Daha fazla böyle Clash Royale videosu için like atıp abone olmayı unutmazsanız gerçekten çok seviniriz. Bildirim zil arkadaşlar, abone olursanız, like atarsanız ve bildirim zilini açarsanız çok sevinirim. Bir de videoya yorum yapın. Onun düşüncelerinize göre videolar devam eder.
Şimdi yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.